Please strike me thunder.
Güzel. Biz oynadık bunlarla.
Let me get closer to
Sen bir düş. Duymadı. Duymuş da olabilir.
Please strike me
Yat ya. Ama hiç problem değil. Gel gel.
like
Gelin aslan parçalar, hadi bak. Yar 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 pişmanım olanı ya. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Pochinki bölgesine atlıyorum ve One Man Squad olarak oynamaya çalışacağım. Yanıma bir duo geliyor. Aa, hoş geldiniz. Şu evi bir alabilir miyim ben hemen? Bir silah bulup sizi bir geberteyim abi. Aha, V S S. Adam eve girdi. Eve girdi ona artık. Aa, burada dolu. Kalabalık. Yapacak bir şey yok. Dalacağız. Dalıyorum. Neredesiniz lan? Güzel. Lobi, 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 lobi. Çok güzel. Abi silah olsa bir tane daha tatlı olacaktı ama. Güzel, hiç sıkıntı yok. İyi vurdular yalnız ya. Götürüyorlar da. Şunların lootuna bir bakalım. Şunun lootu sağlam gibiydi sanki. Uzi var bak, görüyor musun? Ver kanka, senin lootunda ne var? Oo, yelekleri melek. Benim hiçbir şeyim yok bu arada. Hemen şurada bir boostumuzu basalım. Ondan sonra dalacağız. Dalacağız abi. Bam güm dalacağız. Aa, biri geliyor. Gel lan gel. Hayırdır? Bu bot mu lan? Browser diye bot mu olur? Kardeş sen, sen şu A K'yi bir ver bakayım, şu A K'yi. Şunu da ver, şunu da ver, şunu da ver, şunu da alayım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim.
Abicim yanlış anlama, dilenci değilim.
Ya şu an bomba gibi bir maçtayız ya. Bomba gibi ya. yirmi kill alacağım. yirmi kill ama efsane fightlar var. Belki otuzlu olabilir.
Yeah!
Dalıyoruz abi. Şurada bir sesler var. Kaskım çok kötü. Yeleğim parampünçük. E biraz önce ses ediyordunuz kardeş. Ya böyle minikten minikten bir hareket ediyor ama. Oğlum bot lan bu. Bota bak. Yeni silah var. Şu silahı da alalım. Ya benim için yeni. Ben çok kullanmadığım için benim için yeni bir silah bu. Abi galiba koskocaman Pochinki bitti. Ama buralar komple lootlanmış bak ya. Bu bot loot'u değil yani bu. Aa gördüm. Gördüm gördüm. Tamam. Tamam tamam. Rakiplerimizi bulduk abi. İyi, Allah'tan çok uzağa gitmeden yakaladık ya. Şu evden yerim ben bunları. Şu çatıya çıkabiliyor mu? Ulan adamı da alamadık. Yerimizi de belli ettik. İyi mi? Biri solda, biri orada. İnşallah arkamdan birisi gelmez. Kanka iki kişisiniz ya. Birinizden biri göstersin. Hah gördüm. Tamam. Okey okey. Anlaşıldı anlaşıldı. Bir tane yedin. Aha arkamda bot fight'ı çıktı. Diğerini de gördüm lan, şuradaydı. Bombam yok mu ya? Bir tava fırlatsam.
Oğlum bunlar dört üç kişi. Bot kardeş bir saniye, burada mevzu var. O da H S yedi. Ama kimse düşmüyor. Oğlum ne oluyor? Kaç? otuz beş kişi bunlar. Ha birini baydım lan. Çok kalabalık bunlar. Bunlar bayağı kalabalık. Aa, ben bunlara galiba dalacağım. Hadi bir kez daha arkaya gitti. Oy, adam bana bir H S vurdu. Benim mermim de yok. Abi red zone'lar düşmeye başladı. Şu arkadaki botun lootuna bir bakayım. Döneceğim. Bu arka dörtlü kalabalık. Çok tatlı bir fight var orada. Aha da M dört. iki saattir şu silahı arıyordum oğlum. Şimdi bittiniz lan siz. Kötü bir zamanda geldi ama hiç problem değil. Şunu bir alalım hemen. Kendilerini sislemişler. Rushlamak için güzel bir pozisyon. Onu çekelim hemen. Dalıyorum. Hiç beklemeye gerek yok abi. Dalacağım artık. Yeterince oynadık çünkü bunlarla. Sen bir düş. Sen de düş. Sen lobiye. Uş, kaskına vurmasaydım keşke. Diğer nerede? Duydum. Lobiye. Ha sen de beni arkalamaya mı çalıştın? <laughs> Ulan çok tatlı ya. İyi ben loot yapıyorum. Sen bilirsin yani. Oo. Lan ağzıma bomba geldi. Kaç kaç kaç. Sonra ne oluyordu kanka peki? Yani ben mi sana bomba atıyorum? Yani şöyle yapıyorum, sen ölüyor musun yani? Bu muydu ya? Bu hikaye böyle mi bitecekti cidden? Aa ölmedi lan. O zaman şöyle bitiyorsun. Öl bakayım. Yan. Yanmıyor da la. Abi adam acayip sabırlı. Ses falan veriyor, göstermiyor ama. Neredesin oğlum? Ben zaten daldım. üç kişiyi aldım. Senin dalman lazım artık. Bir şeyler yapman lazım. Sana şöyle bir şey yapacağım. Bak elimde yeni bir mal var. Şöyle yapıyorsun kanka, tamam mı? Şöyle bir sis atıyorsun sonra. Bir sis daha atıyorsun. Görüşü kapatıyorsun moru. Sonra dal. Öldün. iki tane üç hit yedin. Ya çok ürkeksin. Bütün mermimi de sana harcadım. Kilimi sana çaldırır mıyım ben? Geri çekiliyor. Yat ya. Yat yere. Red zone var. Abi adam ne kadar sabırlı ya. Bütün oyunu burada oynattı bana. Pochinki'de şuna bak ya. Ama güzel fight yani. Biraz uğraştık bu herifle ama ya ne herifmiş ya. Ne kadar sabırlısın sen ya. Abi takdir etmek lazım ya. Ben dayanamam ya o kadar beklemeye. Bu da iyi yani. Kompun var, minin var, uzin var. Yakın temasta yok edersin. İyisin yani hani. Evet arkadaşlar, yani şu fightların üzerine bir like'ınızı alırım. Araç da yok. Araç da çıkmadı. Şuradan çıkarsa belki. Ay ulan şansıma ben var ya. Evet arkadaşlar, aracımı buldum. Şimdi doğru Skull'a doğru gidiyorum. Killerim gidiyor oyun alanda. Galiba onlar bot. Oradan Tokilere falan bakarız. Zaten burası bayağı bir kasıyor ya. Burası kesin kalabalıktır ya. Şu Rozhok tepesinden bir bakalım abi. Bir adamların yerlerini falan bir çözelim önce. Önce bir Rozhok'a bakalım. Rozhok'ta var mı bir değişik bir olaylar? Yok gibi ya sanki burası. Temiz, lootlanmış, kapılar açık. Ama pırıl pırıl. Aha gördüm.
Hop. Sen nereden sıkıyorsun lan? Dalarım ki ben sana. Hayır. Oha oha. O nasıl bir hasar? O nasıl bir hit? O rakip beni korkuttu biraz. Yani o sprey beni üzdü biraz yani. Ne yapacağım lan? Adamın yerini de görmedik. Aracımı da mahvetti. Oğlum aracıma niye o kadar sıktın lan he? O araç önemliydi. O araç benim her şeyimdi lan. Can dostumdu lan. Yattığı yere bak ya. Şurada yatıyormuş. Oradan sprey atıyormuş. Şimdi şuraya şöyle bir kafasına şöyle bir tane vursam. İşlemez ki abi. Nasıl işleyecek o? Yalnız adam yere yattığı için o kadar güzel sprey atmış ya. Aha gene yere yattı. Manyak abi bu herif. Bak beni buradan görüyor sürekli. Tam şu kel taraftan bakarsam ince bir pikle vurabilirim. Aha gördüm. Bir tane yedin. Enseye şaplak attım onun. Onları bastılar. Benim biraz önce düşürdüğüm adamı başkası düşürdü. Aha. Aha o da yedi. Yapma be. Çektiler abi. Kili çektiler. Oraya dalsam mermim de az. Boost'umu fullleyip dalacağım ya. Ama bir lastiği gitmiş, arka lastiğin hiç önemli değil. Şöyle çok güzel bir noktadan dalacağım oraya ya. Adamın beni görmediği bir noktadan girebilirsem eğer. Aracı kontrol etmek çok zor. Abi bence çok sessiz geldim. Bence bu adam beni duymadı. Duymuş da olabilir. Lobiye. Buydu bana sprey atan. Buydu buydu. Ulan üç saat iki saattir uğraştırıyorsun lan beni. Bunun için miydi yani? Her şey, bütün fight, onca savaş. Aa biri daha var burada. Ver sen şu loot'u bir. Aha bir araba daha geliyor. Abi buradan şu adamları yemem lazım. Bu adamlar şu tarafa gittiler. School'da bir kişi var. Benden haberi yok. O adam nerede yatıyor acaba? Pustu ya bu adam. Aha çatıda. Çatıda lan adam. Atladı. Gel gel. Oğlum animasyonda yakaladım lan herifi. O sesi duydum kanka. Oynatmam yani sana. Lobiye güzel güzel. Şimdi diğer adamlar bizim sesimizi duydu. Birazdan buraya gelirler. Lootumuz mis gibi. Karşılık verebiliriz her türlü. Ama sanki bombadan bir tık daha mı alsak ya? Yerimiz gayet iyi abi. O adamlar da tepeye almıştı. Buradan rahat rahat oynarız diye tahmin ediyorum ya. Onlar drop'ta abi. Abi aracımı atlıyorum. Aslında alandayım ama Rozhok Tepe'yi almam çok mantıklı olacak. Rozhok Tepe'ye gidiyorum o yüzden. Araç basmıyor ya. Aa bunlar kill falan alıyorlar başka bir noktada. Ha, düşürdüler. Lan o zaman bunlar başka mı yoksa o tek olan adam falan mı düşüyor? Belki o tek de değildir. Bu tarafa gitmişlerdi en son ama. Bir infom var mı acaba? Bir bakalım şöyle. Aha buradalar. Gördüm adamı abi. Aha yere yattı lan bunu. Aha. Çektiler lan. Kili çektiler. O yere yatanı.
Şöyle bir H S'm var. Bir H S. Çok güzel be. Bu, bu eleman çekti işte abi bak. Şu, şuradakilerden birini çekti bu adam. Nerede bunlar? Şuradan birini çekti ama tam kimi çektiğini bilmiyorum. Yerim bence gayet güzel. Şu adamların tam yerini bir keşfedebilseydim çok daha tatlı olacaktı ya. Nerede acaba onlar? Neredesiniz kardeş? Bir yerinizi, bir infonuzu, bir şeyinizi verin da. Aa, adamlar loot yapıyorlar burada. Yok ya. Hadi bakayım. Nice. Benim öldürdüğüm adamı kimse lootlayamaz benden başka. Evet arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Sondaki adamları sağa sola falan başka noktalara bakarken benim öldürdüğüm adamı lootlarken yakaladım. Güzel bir maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir. on beş kilimiz var. iki bin dört yüz kırk hasarımız var. Bence gayet güzel bir maçtı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.